Efendim şimdi Amentü duasından ve anlamından bahsedeceğiz. Amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve rusulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayri ve şerri minallahi teala vel ba'su ba'del mevti hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu amentü lafzıyla başladığı için amentü duası deniliyor. Amentü, ben iman ettim demek. Niye? Billahi. Amentü billahi, Allah'a iman ettim. Ve melaiketi, meleklerine, ve kütübihi, gönderdiği kitaplarına, ve rusulihi, ve peygamberlerine, vel yevmil ahiri, ahiret gününe, ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna iman ettim. Vel ba'su ba'del mevti hakkun. Öldükten sonra dirilmek haktır. Öldükten sonra dirilmeye de inandım. Eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka hak ilah olmadığına ve enne Muhammeden abduhu ve resulü, Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın kulu ve son peygamber olduğuna şehadet ettim. Şehadet ederim. Efendim, bu şehadet ederim demek, gözümle görmüş gibi bilir ve inanırım demek. Çünkü şahitliği hadiseye şahit olanlar yaparlar, değil mi? Öyle mahkemelerde de öyledir. Anlamı ne oldu topluca? Allah'a, meleklerine, gönderdiği kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna, öldükten sonra dirilmeye inandım, iman ettim. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselam da Allah'ın kulu ve son peygamber olduğuna şehadet ediyorum. Yani şehadet ettim demek oluyor Amentü duasının manası.